Berrak sularda cümbüş var, merak uyandırdı suistimal. Bana uzak ol kan kardeş, gözyaşı akıtmaz artık timsahlar. Bence çekme bismillah, korusun Allah sıfatta organ bırakmam. Vallah yakında kıyamet kopar, Deccal dahi korkar cihattan. Veliahtım yok demir attım, rhyme'lara yapılır punch şakaktan. Kan deryasına merhabalarla uyandım, umut bekleme şafakta. Bozulur akıl sağlığına takta, niga kan pompalar atar damarlar. Destur yoksa büyüklerden yapılan yanlış anı beynim patlar. Göm kalbinde kalanları berdevam yasaklar. Bendeki battle'sa kanun gibidir, çıkmazsa eğer şişer dalakta. Sende namus patlar yatakta, Yusuf'la tanış göt panik atakta. Sana bir kelime hitap ediyorum adamım, acaba suratıma yaklaşır mı mallar? Bu yerin altı bakın ölümün aksanı rapimle yansır. Misafir görülenler yerden kendine pay çıkarır. Bir yerden duyduklarınla sevmeye çalışma kabuslarımı. Siktir olup gitse de herkes merkezdir, bura bana batarya kalır.
Son çaremi kapanı farenin, çıkışı yok zindana bel bağla bu ses. Sana davetim seneler azmedip yedi bitirdi dünyanı, tepkin yok. Son çaremi kapanı farenin, çıkışı yok zindana bel bağla bu ses. Sana davetim seneler azmedip yedi bitirdi dünyanı, tepkin yok.
Dağlara tütse de karlar, bozamaz ölüm karizmasını martaballar. Adam satanlar da var, ana vatandan imdat çığlığı koparanlar. Koşamamaktan şikayet edenlere aciz derler. Sıyırandan farkın yok, insan kayıranların da bildikleri var. Matemini göster korku Adem Elman'da düğümlü sözcükler. Dünyadan da bir habersin adamım, ayıkla gözlerini gözlüklerden. Hayatta kurtulmaz delikanlının elleri sürtüklerden. Devir anlık hataları kabul etmez, sürdür yaşamı patlak gelinle. Hata dedim de zavallı yandaşların ziyadesi götlük olurmuş. Bana çatma kaşlarını bataklıktan kankalar mazi olurdu. Krallıklar kuran salaklar fiyasko tahtında olursa kabus. Rüyalarıma girenler bakire çıkar çıkmaz oluruz orospu. Şefkat kalbime zahmettir, merhamet vicdanda kabir azabı. Çatlak duvarlardan uçuştu ömrüm, özlediklerim var sanardım. Son verilen sevdalara kıyasla hayatta ayrılık yasakmış. Dayakla yola koyulanlar kıyasıya savaştan arta kalanlardır.
Son çaremi kapanı farenin, çıkışı yok zindana bel bağla bu ses. Sana davetim seneler azmedip yedi bitirdi dünyanı, tepkin yok. Son çaremi kapanı farenin, çıkışı yok zindana bel bağla bu ses. Sana davetim seneler azmedip yedi bitirdi dünyanı, tepkin yok.